Akşam erken iner mapushaneye. Ejderha olsan kar etmez. Ne kavgada ustalığın, ne de çatal yürek civan oluşun. Kar etmez, inceden içine dolan, alıp götüren hasrete. Akşam erken iner mapushaneye. İner yedi kol demiri, yedi kapıya. Birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda, duvar dibinde, üç dal gece sefası, üç kök hercai menekşe. Aynı korkunç sevdadadır, gökte bulut, dalla kayısı, Başlar koymağa hapislik, karanlık, can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri. Bense Voltada ranza dibinde. Ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam, kaybolsam derim. Çırılçıplak bir kavgada Erkekçe olsun isterim, dostluk da, düşmanlık da. Hiçbiri olmaz halbuki, geçer süngüler namluya. Bayışlar gece devriyesi jandarmaların. Hırsla çakarım kibriti, İlk nefeste yarılanır cigaram. Bir duman kendimi öldüresiye. Biliyorum, sen de mi diyeceksin. Ama akşam erken iniyorum hapishaneye. Ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni. Çıldırasıya.